Allah Allah. Evet, bakalım bakalım kimler aramış, kimler yazmış. Görelim bakalım. Hadi buyur. On cevapsız kara sevdam. Ulan kendi kendine deli deli konuşmayı biliyorsun Akif. Bakalım karına ne söyleyeceksin?
Akif?
Suzan?
Ben bugün normalde akşam çalışıyorum ama seni görmek için erken geldim.
Neden?
Ben dün evde sen gittikten sonra epey bir düşündüm. Sen haklıydın. Söylemem gerekirdi. Ya sen bana bir sürü yanlış yaptın diye benim de yanlış yapmam gerekmez.
Doğru. Gerekmez.
Ama ne olur ya bu kırgınlığı uzatmayalım. Ya ben seni defalarca affettim. Sen de beni affet bu seferlik, olur mu? Ben dün gece kendimi çok kötü hissettim Akif. Aradım da seni. Defalarca açmadın telefonunu.
Şey yani hani telefonu açarsam tekrar kavga ederiz diye.
Ha. İyi yaptın. Nerede kaldın gece peki?
Şeyde kaldım. Sen söyle adını.
O iki adamla kaldığın evde mi kaldın?
Ha, ağzınla bin yaşa. O iki adamla kaldığım yerde kaldım.
Anladım. Ama bir daha tartışırsak, kavga edersek evimize dön. Olur mu?
Olur.
Canım kocam benim.
Canım karım. Canım karım.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.